Çok sevgili, çok kıymetli, bir o kadar da değerli anne adayları. Çok sormuşsunuz, çok merak etmişsiniz. Gebelikte saçımı boyatabilir miyim hocam? Sevgili anne adayları, lafı çok uzatmadan, vaktinizi çok almadan kısaca şunu söyleyeyim ben size. Benim iki tane çocuğum var. Benim karım da çocuk doktoru. Biz gebeliğimizde saçımızı boyattık. Çok şükür bir sıkıntı, bir problem de olmadı. Niye boyattık biliyor musunuz? Mevcut literatürde, en güncel bilgilerde, en son makalelerde gebelikte saç boyatmanın bebeğe bir zararı olmadığını söylüyor. Bebeğe bir zararı olduğunu gösteren bir bilgi yok. İçiniz rahat olsun, merak etmeyin. Hocam benim içim rahat etmiyor. Ben endişeliyim, kuşkuluyum. Bana bir şeyler söyler misiniz derseniz eğer şöyle yapalım. Saçını boyatacaksan gebeliğin 12. haftasından sonra boyat. Niye 12. haftasından sonra boyat biliyor musun? Çünkü 12. haftaya kadar bebeğin bütün organları hemen hemen gelişmiş oluyor. Sana olan etkisi neyse onun çok daha az bir etkisi bebeğe oluyor. Yani sen neysen bebek de o artık. Daha senden saçlı derinden kana karışacak. Kandan geçecek plasentaya, plasentayı geçecek, bebeğe ulaşacak, bebeğe zarar verecek. Yok böyle bir şey. Mevcut bilgilerimizde böyle bir şey yok. Hocam benim içim rahat etmedi, başka şeyler de söyleyin derseniz eğer, tamam. Amonyaktan fakir olan, amonyak olmayan organik boyalar var. Bitkisel boyalar var. Gönül rahatlığıyla onu kullanabilirsiniz. En çok dikkat etmeniz gereken ne biliyor musunuz? O kuaförlerde, salonlarda ağır bir kimyasal hava vardır, koku vardır. Bakın onu solumayın. Orada maske kullanın. Maskeyi ihmal etmeyin. Evde kendiniz boyayacaksanız da eldiven kullanın. Bunlara dikkat edin. Daha başka hocam nelere dikkat etmemiz gerekir diye soracak olursanız benim için saç rengi önemli. Yüzünüze yakışacak, teninize oturacak bir saç rengini seçin ki benim tercihim çikolata kahvesidir. Aklınızda bulunsun. Böyle arada kalırsanız Behram Hoca çikolata kahvesini seviyormuş deyin, yapıştırın geçin çikolata kahvesi. Gönlünüz rahat olsun. Gebelikte güzel olun. Süslenin. Makyajınızı ihmal etmeyin. Gebelik demek ben kendi dünyama çekileyim demek değil. Tadını çıkarın ya. Tadını çıkarın.
Hiçbir sıkıntı olmaz. İçiniz rahat olsun, merak etmeyin. Google'a bakıyorum, sorulara bakıyorum. Ya o kadar tatlı sorular ki yapmayın. Çok endişe ediyorsunuz. Hocam gebelikte saç kesilir mi? Kesilir tabii. Çatır çatır kesilir. Kesilmez olur mu? İstediğiniz gibi gebelikte saçınızı kestirebilirsiniz. Merak etmeyin. İşte gebelikte acı yersen bebeğime bir şey olur mu? Olmaz. Ne olacak? Sana bir şey olmasın. Hani çok acılı zaten gebe olmasan bile çok acılı, çok baharatlı tüketme. Ya senin midene bir şey olmasın yani. Bebek hiçbir şey olmaz bebeğe. Çok endişe etmeyin. İşte başka antibiyotik. Gebelikte antibiyotik kullanırsan bebeğe bir zararı olur mu? Ya sevgili anne adayı, biz keyfimizden sana antibiyotik vermiyoruz ki. Bir enfeksiyon var. Biz o enfeksiyonu tedavi etmezsek tüm vücuduna bulaşır, bebeğine bulaşır. İşte orada sıkıntı olur. Bizim verdiğimiz antibiyotikler hepsi güvenilir antibiyotikler. Merak etme, idrar yolu enfeksiyonu var. Ne yapacağız şimdi, idrar yolu enfeksiyonunu tedavi etmeyecek miyiz? Mikrop var. Antibiyotik vermek zorundayız. İdrar yolu enfeksiyonu var. Tedavi etmezsek ne olur biliyor musun? Suyun gelir, erken doğurursun. Vermek zorundayız. Bütün vücuduna yayılır. O yüzden hassasiyetinizi anlıyorum. Çok çok iyi anlıyorum. Hak da veriyorum. Ama merak etmeyin. Doktorunuza güvenin. Bunu daha önceki videolarımda da söyledim ben. Herhangi bir şey için, sadece gebelik için değil. Doktor araştırırken binlerce doktor araştırın. Hak veriyorum size. Araştırın. Ama bir tanesinde karar kılarsanız eğer artık onun dediğinin dışına da çıkmayın. Eziyet olur. Öbür türlüsü eziyet olur. O muydu, bu muydu? Yani zehir olur. Gebelik süreci zehir olur yani. Doktorunuza güvenin. İşte bazı doktorlar işte saçınızı boyatmayın, onu yapmayın, bunu yapmayın. Çok hassas davranabilirler. O da biraz artık bilmiyorum. Hani işte bebeğin benim için çok değerli, çok kıymetli, sen benim için çok değerlisin, çok kıymetlisin mi yapmak istiyorlar bilmiyorum ama mevcut verilerde bunlar güvenli. Merak etmeyin. Gönül rahatlığıyla içiniz rahat olsun. Gebelik döneminin keyfini çıkartın. Başka aklıma takılan, hazırladığım şeyler var mı diye bakıyorum. Yani aklıma gelenler bunlar. Merak edilen soruları yine videonun altına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince sizler için cevaplamaya devam ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.